Merhabalar, hoş geldiniz canlar. FalYorumcusu Burçlar kanalındayız. Boğa burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bir niyetlenelim bakalım. Neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Boğa burcu için bir fal yorumu yapalım bakalım. Hemen şöyle. Evet, şöyle bir bakalım fincanımıza. Şimdi fincanımızın dibinde evet biraz sıkıntımız var ama hemen oradan hafiften bir de ay doğmaya başlamış gibi görünüyor. Şimdi bir kere bugün on sekiz Şubat. on sekiz Şubat bizim için, yani bize diyor ki e, senin burcun üzerinde sürprizli bir etkisi var diyor. Şimdi fincanda da aslında bu izler belirginleşmiş. Mesela hemen fincanımızın kenarında dikkat edersen hemen nerede diyeceğim sana bak. Hemen şurada kanatlarını, kocaman kanatlarını böyle yukarı doğru kaldırmış. Yani böyle havalanmak üzere olan bir kuş var. Şimdi bugün diyor ki bugün senin iletişim trafiğin çok hızlanacak diyor. <clears throat> Şimdi Boğa burcu olarak beklediğin bir haber, özellikle de kariyerle ya da bir mülk meselesiyle ilgili bu haber yolda diyebilirim. Yani kuşun yönü haneye doğru ya. Yani müjde çok yakında kapında olacak diyebilirim. Bak dikkat edersen hani böyle sanki <clears throat> burada bir boşluk var ya, ya üzerinde bir çatı var. Sanki böyle bir arsa arazi gibi, sanki onun üstüne yapılan bir yapı gibi. Dikkat edersen hemen böyle aydınlık kapılar açılmış önünde bak. Görüyor musun? Sanki bir, bir yollar var. Yollar ve kapılar sanki birleşmişler gibi görünüyor. Şimdi tabağımızda fincanımızın ortasında dikkat edersen bak peş peşe peş peşe nokta nokta şekilde balıklar var gibi görünüyor. Yani birbirine takip eden, birbirini takip eden küçük balıklar diyebilirim ben bunlara. Şimdi on sekiz Şubat'tan itibaren finansal anlamda elinin bollaşacağı bir sürece giriyorsun. Şimdi burada falımızdaki balıklar birleşince evet küçük ama üst üste gelecek olan maddi kazançları ya da böyle hiç beklemediğin birinden ge- e, gelecek olan anlamlı bir hediye gibi, anlamlı bir yardım gibi bir şeyi temsil ediyor. Dikkat edersen yolları gördün değil mi? Demin de sana gösterdim ve hatta aşağıdan bile, yani fincanın ta dibinden beri çıkan yollar, yollarımız da var. Yani çok fazla yollar var diyebilirim. Ha, yolların uçları aydınlık. Sanki böyle o yolları da kesen başka bir yol var gibi görünüyor. Yani hani bu yol ne olabilir? İşte zihnindeki bir belirsizlik. Ama zihnindeki bu belirsizliğin Ba- e, ne olacak? Dağılacağını gösteriyor bize. Yani boğanın o sağlamcı yapısı var ya, bazen adım atmayı zorlaştırır hani. Ama bu yol diyor ki sana artık harekete geç diyor. Yani belki bir seyahat, belki de hayatında uzun süredir ertelediğin bir yer değişikliği işte bugünden itibaren gündeme gelebilir. Şimdi dikkat edersen sanki böyle bir dağ gibi, tepe gibi hani böyle bir sıkıntılı durum var ama onun yukarısına doğru da bir tırmanış var gibi görünüyor. Şimdi hani heybetli bir dağ gibi sanki böyle yükseliyor. Şimdi bugüne kadar verdiğin emeklerin, e, aştığın zorlukların bir simgesi bu dağ. Zirvesinde duran küçük karaltıysa işte senin zaferini temsil ediyor. Evet, senin zaferini temsil ediyor. Yani diyor ki bugün sabrettiğim bir konuda evet ben artık başardım diyeceğin o tatmini yaşıyorsun diyor. Şimdi bugün e, ayın konumu seni biraz duygusal, biraz sezgisel yapabilir. Ama diyor ki hani falındaki yansımalar çevrendeki insanların gerçek niyetlerini ama bugünden itibaren çok net bir şekilde fark edeceğini söylüyor. Yani burada sezgilerine güven. Yani bir şey sana doğru değil diyorsa, yani doğru değil diyorsa yani on sekiz Şubat'ın o dürüst enerjisiyle bu durumu netleştirmekten çekinme. Hemen burada o dağ gibi yerin üstünde dikkat edersen buradasın. Elinde bir telefon var. Ne dedik? İletişim trafiğin çok fazlalaşacak dedik. Burada dağa tırmandın ya, burada bir aydınlık kapı açılmış önünde. Kapının hemen önünde bir tane yıldız bekliyor dikkat edersen. Yukarıda bir sürü insan kalabalıkları var. Bak, kısmetlerle, balıklarla, kısmetlerle ilgili birileriyle görüşmeler yapıyorsan. Ne dedik? Telefon trafiğin çok fazla dedik. Burada sanki böyle minik bir kedi gibi bak. Görüyor musun? Bir kedi gibi. Yani bu rahatlık, hislerin kuvvetlenmesi, bir rahatlık. Üzerinde çok fazla gözler var. Biraz göze nazara gelebilirsin. Göze nazara dikkat et. Ama onun dışında önünde açılacak olan kapılar, yollar, güzel gelişmeler var. Yani ne zamandır sabrettiğin, beklediğin konularda da gelişmeler olmaya başlıyor. Yani zaten sen boğasın. Burada da boğa figürü çıkmış aslında. Finansal konularda rahatlamak demektir boğada. Yalnız bunu nasıl yorumlayacağız bilmiyorum. Bak hiç akmadı. Hiç akmadı, görüyorsun değil mi? Bunu şimdi nasıl yorumlayacağız? Neyse, kartlardan destek alırız. Bu şöyle bir durduralım bakalım. Yalnız şurada yukarı doğru tırmanan iki kişi var, görüyor musun? Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi bayağı bir yoğunluk var, görüyorsun değil mi? Bayağı bir yoğun.
Şimdi burada e, dikkat edersen sol tarafta bak, ellerine bakar mısın? Elleriyle, yani bu ne demek? Dişiyle, hani böyle ben buralara geldim ama nasıl geldim? Dişimle tırnağımla savaşarak geldim der ya insanlar. Tıpkı bu da onun gibi. Hani böyle gerçekten elleriyle yukarı tırmanan bu kişi aslında sensin. Yani bu diyor ki bu senin azmin aslında. Senin azminle son dönemece geldiğini temsil ediyor aslında. Yani kimsenin yardımı olmadan adeta tırnaklarınla kazıyarak bir sorunun, yani o büyük telve yığını var ya, onun üzerine çıkmaya çalışıyorsun. Önünde birileri daha var. Şimdi yukarı doğru hareket etmen, işte bu günün, yani on sekiz Şubat'ın getirdiği o kararlı enerjiyle birleşince seni aşağı çeken bir durumu nihayet geride bırakacağını gösteriyor. Sağ taraftaki dikkat edersen şöyle kavisli bir yapı var sağ tarafta da. Şimdi bu <clears throat> aslında koruyucu kabuk gibi duran yapı. Yani bir kalkan görevi görüyor. Şimdi burada dikkat edersen ama sıkıntı zaten hanenin içinde yer tutmuş. Ancak bu kavisli yapı o sıkıntının daha fazla yayılmasını da engelliyor gibi görünüyor. Yani hani ne gibi? Sanki e, görünmez bir el böyle koruyor gibi. Yani hanenin daha büyük zararlardan korumak için bir sınır çizmiş gibi görünüyor. Evet, sıkıntının etrafının e, bu şekilde sarılması <clears throat> e, bu şekilde sarılması yani ne demek oluyor? E, buranın kontrol altına alındığını gösteriyor. Yani şimdi diyor ki hani Boğa burcunun o güven arayan doğası bugün bu korumayı derinden hissedecek diyor. Yani ortadaki büyük telve son zamanlarda seni uykusuz bırakan ya da kafanı çok kurcalayan bir yükü simgeliyor. Ama tırmanan figürün varlığı bu karanlığın senin altında kalacağını, yani sen onun üstüne çıkacaksın diyebilirim. Şimdi yani karanlığın içinden yükselen senin yükselen azmin diyebilirim ve hatta hanendeki gizli koruma. Görüyorsun değil mi bak? Hanenin ortası temizlendi, aydınlandı. Yukarı doğru bir yükseliş var. En tepede bir yay ve ok, sanki burada da bir at gibi bir şey çıkmış. Demek bazı konularda muradına ereceksin ve bir rahatlama, bir rahatlık dönemine gireceksin. Hadi kart yorumumuzu da yapalım. Geçmiş şimdi gelecek diyelim. Bak bir kutlama yapacaksın mesela yakında.
Şu kapı da bugün hep çıktı yani. Şimdi ilk kartımız kutlama değil mi? Yani şimdi diyor ki bu kart bize hani sevinçli haberlerin yankısı diyor. Şimdi geçmişi temsil eden bu kart hayatında yakın zamanda kutladığın bir başarıyı ya da aldığın çok mutlu bir haberi simgeliyor. Yani bu dönem içindeki işte coşkuyu sevdiklerinle paylaşma ihtiyacı duymuşsun diyebilirim. Yani bu e, sosyal destek sana çok e, büyük bir moral kazandırmış, moral kaynağı olmuş diyebilirim. Şimdi yin yang yani denge ve istikrar arayışı şu an tam olarak <clears throat> denge kurma evresindesin. Fincandaki o karanlık telveye tırmanan figür vardır ya, hani zıtlıklar karşısında zorluk ve azim, yani kendi yolunu bulmaya çalışıyorsun aslında. Hayatındaki ikilikleri iş, özel hayat ya da mantık, duygu gibi dengeli tutmak senin için şu anki en büyük öncelik diyebilirim. Fincanındaki o koruyucu kavis vardı ya hani böyle etraftan. <clears throat> Aslında senin içsel dengen olduğunu söylüyor. E gelecek hanemizde ne var? Sen diyor büyük bir seçimin eşiğindesin. Geleceğini şekillendirecek en önemli sembol senin bu kapı. Önünde bir seçim yapmak zorunda kalacağın bir yol ayrımı var diyor. Yani bu kapıdan geçtiğin anda hayatının kökten değişeceği bir sürece gireceksin. Hani fincandaki aydınlık yol bu kapının ardındaki yeni başlangıçları işaret ediyor olabilir diyor. Yani özetle <clears throat> geçmişin kutlamalarından aldığın güçle şu anki dengeni koruyarak o büyük kapıya doğru ilerliyorsun diyebilirim. Evet canlar, bugün de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.